500 kişinin ortasında Johnny Sins, Johnny Sins, kel falan bağırıyorduk. Abi hoca bugün beni kopya çekerken yakaladı. Anneme mesaj attı. Annem bir misafirlikte gelince beni s**ecek. O korkuyu çok iyi bilirim. Özellikle veli toplantısı sonrası. Genelde bizde ama Kadircan'ın ağzına sıçıyorlardı ya. Kadircan valla. Ama gerçi 11 tane bir benim de çocuğum 11 tane bir getirse. Babam yine iyi dayanmıştı. 11 1 ne la? 11 tane bir la. E oğlum insanlar onu şey sanıyor. Biz mesela ODTÜ'de okuyoruz deyince millet ODTÜ'nün işte özel okulunu şey sanıyor. Ha hoş geldin, al bu dersten 5, al bu dersten şu. Bizde hiçbir zaman son sene dahil, ama gerçi artık onu son 3-4 senede falan yapıyorlar ama son sene dahil şey olmuyor. Son sene dahil ciddi ciddi sınava giriyordun. Full. Ana sınıfından sonuna kadar, lise sona kadar. Bizim okul bayağı ciddiydi ya. Bir tek beden dersi 5'ti herhalde. Yayıncı modu var, açacağım. Tiramisu yapıp getireceğim bu sefer sana. Hayır ya. Getirmeyin oğlum, benim evime niye bir şey getiriyorsunuz? Allah Allah. Arkadaşlar hiçbir şey istemiyorum ya. Siz beni izleyin. Sohbetimizi muhabbetimizi edelim. Gırgır şamata ya. Abim şırdan getireceğim sana. Yalnız iyi yenir ha Adana'dan şöyle. Abi Ankara'da yaşıyorum, bana kokoreç... Onu söyleme, o gizli aramızda o. Rraenee ODTÜ tavsiye eder misin? Seneye kızı yollamak istiyorum. Top kolejde açıldı, arada kaldım. Valla kral. Artık yaşın kaç bilmiyorum ama benim zamanımda ODTÜ çok iyiydi. Gerçekten eğitim açısından, şey açısından, kadrosu açısından çok iyiydi. Şu anki kadrosu ne durumda bilmiyorum. Çünkü artık benim kardeşim de mezun oldu. Hani ben ortaokul kadrosu, ilkokul kadrosu, lise kadrosunu bilmiyorum. Ve duyumlarıma göre sanırım biraz kadrosu, ağzımdan şey fışkırdı pardon. Biraz kadrosu şey olmuş yani, prime zamanı gitmiş yani, anladın mı? Kadrosu biraz değişmiş çünkü biz ayrıldıktan sonra bizim tüm müdürler, müdür yardımcıları falan hepsi gitti. Hepsi gitti. Çoğu da TED'e geçmiş yani, sen yanlış değilsem ya. Geçen sene kokoreççi önerdiğin yeri ararken 30 kilometre. Kardeşim ama çok iyi değil mi? Kokoreççi acı. Can Koç orada, Can Koç, Can. Can Koç adamın hası hası bak. Ama Can Koç'la da baba o muhabbette bizim yakaladığımız muhabbeti bence yeni nesil yakalayamıyordur. Ben inanmıyorum. Yeni liseliler bizim yakaladığımız muhabbetleri Can Koç'la yakalayamıyordur baba. Adama sigara çıkarıp sigara uzatıyordu.
Dersin ortasında adama sigara uzatıyordum. Halı saha maçı oluyordu işte şeyde, beden dersinde. Parlament içiyordum o zaman, çıkarıp parlament uzatıyordum falan. Alıyordu, ondan sonra içecek gibi yapıyordu. Beni bir güzel çekiyordu köşeye, yumrukluyordu. Ben gülüyordum, o gülüyordu. Şu an mesela bence o samimiyeti yakalayamıyordur. Arabada pusu atıyordu, Kadıcan'ı yumrukluyordu. Tak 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 tak. Ciddi vuruyordu ha. Vallahi diyorum, yakaladığı zaman dizi bir çakıyordu bana. Koyayım. Cankoç saygılar. Çok iyi adamdı. Bu nasıl okul? O baba, bu samimiyet. Samimiyet budur. Samimiyet budur. Oğlum adama okulun ortasında 500 kişinin ortasında Johnny Sins, Johnny Sins, kel falan bağırıyorduk. Ondan sonra o pusuya yatıyordu, tamam mı? Şey yapıyordu çünkü yakalayamayacağını biliyor bizi orada. Ondan sonra mesela hafta sonu giriyor araya. Unutmuyor bak. Beyninde öyle bir kazıyor ki. Hafta sonu giriyor, ben salağım. Ben unutuyorum. Hafta sonu geçtikten sonra unutuyorsun, tamam mı? Kardeşim pazartesi günü sabah okuluna geldin. Koridorda yürüyorsun. Can Koç'u görüyorsun. O Can Koç nasılsın derken he iyiyim diyordu. Dizi bir çakıyordu. Çok güzeldi ya. Vallahi özlüyorum. Keyifliydi. Haydi herkese iyi seyirler.
We were on the run, rocking around the clock. Now all we need is right here in front of us.